I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size yani Marvel ile ilgili her şeyimi göstereceğim. Geçen zaten bir video yapmıştım. Marvel kart açılımı. Orada şöyle kartlar açmıştık. Şöyle şöyle. Bir dakika ha. Mesela öncelikle size dergi falan göstereyim. Zaten bunu şeyden de biliyorsunuz. Önceki şeyden, videodan. Bu bir albüm arkadaşlar. Bu Marvel'ın kart albümü. Bakın şöyle işte şeyler var. İşte sonra bunun da sonunda arkadaşlar bir çizgi roman var. Yani kısa bir çizgi roman. Birkaç sayfalık yani. Şöyle. İşte Kaptan Amerika'nın bir çizgi romanı. Burada da böyle boşluklar var. Sticker'la dolduruyorsunuz işte. Böyle güzel bir albüm işte şey gördükçe kartlardan alıyorum zaten, yapıştırıyorum ya da pano var, onu asıyorum. Sonra size şöyle şunları göstereyim size. Bunlar panomda olan şeyler. Marvel'la ilgili şeyler. Şöyle hemen geliyorum. Burada da arkadaşlar hem şey var, o kartlardan var. Albümün kartları. Hem de işte o albümün kapağı var. Kapağını çıkartmıştım ben. Çok güzel yani bir kapağı vardı. Siz de belki biliyorsunuzdur böyle şeyi, albümü. Şöyle arkadaşlar. Ben bunları yani çok yani güzel oldukları için albümün içine koymadım. Paraya astım. Şöyle bir tane şey var. Zaten önceki videodan biliyorsunuz. Ant-Man ve işte The Wasp. Onların şeyi var, bir tane kartı. Şurada Gwen Stacy var. Spider-Woman. Bunu çok seviyorum. En sevdiklerimden biri bu. Iron Man. Yine en sevdiklerimden yine şöyle bir şey var. İşte Kaptan Amerika ve Motor'dayken aslında bu arkadaşlar bu albümdeki şey. Nasıl desem, bu albümün sonundaki çizgi romana takılıyor ama güzel olduğu için ben bunu şey yapmadım. Bir de arkadaşlar işte Şöyle bir şey vardı. Bunun arkasında işte önünde Marvel yazıyordu. Onu çıkartmıştım. Şöyle bir şey var yine. Marvel yazısı var. İşte. Sonra şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Bayağı bir seviyorum bunu. Çünkü şey var. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu Avengers'da bir çorap vardı. Onun şeyi işte bazı yazıları kestim. İşte bu kaldı. Yine bu da güzel. Üstünde Iron Man, Hulk, Thor ve Kaptan Amerika var. Bu da arkadaşlar işte bunun kapağı. Bunun dediğim gibi kapağını kesmiştim. Bu çok güzel bir kapak yani. Şöyle göstereyim. Şurada Marvel yazısı var yine. İşte Spider-Man var, Kaptan Amerika, Hulk, şurada Iron Man, Wolverine. Yani neredeyse tüm Marvel var. Hatta belki siz de biliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle Deadpool da Marvel'a eklenecek. Hatta burada Deadpool bile var. Şöyle göstereyim. Yani çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. En sevdiğim parça şeylerden biri. Bunları da şöyle kenara koyalım. Evet. Sonra arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Benim dolabımda olan şöyle şeyler var. Bunları da biliyorsunuzdur. Şöyle Spider-Man. Bunları da çok seviyorum. Thor. Sonra Hulk. Avengers Infinity War şeyi kapağı. Sonra burada Kaptan Amerika var. Bunun da Infinity War'daki hali. Ve Iron Man var. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi Marvel'ı çok seviyorum. İşte Marvel'la ilgili şeyleri yani çok seviyorum. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle çoraplar da var. Bakın bu Thor'lu. Thor'lu bir çorap işte. Bu çorapların Thor, Hulk, Iron Man ve Kaptan Amerika'sı var. Ya bunları çok seviyorum çorapları. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı yani. Başka bir şeyim yok galiba. Bir de Amin Adası'nda işte Marvel yazısı var ondan sonra. Yine şöyle şeyler var. Şöyle göstereyim. Yine böyle böyle kartlar var birkaç tane onda da. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu yüzden Marvel'la ilgili yani MARVEL'a dair her şeyimi gösterdim. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.